Merhaba Eyüp Kaan izleyicileri, ben Kaan. Bugün yine size hiç duymadığınız oyunların sanırsam dokuzuncusu olması lazım. dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. Bugün elimde sadece iki tane oyun var maalesef. Ee, çok bir oyun bulamadım. Aslında bir tane de Türk oyunu koyacaktım ama şu an erken olduğunu düşündüğüm için belki bir sonraki bölüme falan koyarım. Bilmiyorum, bakacağız. E, bugün dediğim gibi iki tane oyun var. Bir platformu, bir tane de online bir oyun. Ama bu seferki oyunlar gerçekten güzeller. Hatta biri film oyunu, diğeri de bir platforma. Hatta Sonic'ten bile iyi bir platform. Bu aralar bunu çok sevdiğimin farkındayım. Ama yani eğlenceli. Özellikle Switch'te oynadığım için eğlenceli geliyor olabilir. Bilmiyorum. İsterseniz gelin bir oyunlara bakalım. Daha sonra kapanışta ben geleceğim. Klasik. Şimdi görüşmek üzere. Hadi videoya geçelim. Starship Troopers Extermination. Starship Troopers izlediniz mi? Helldivers'ın muhtemelen ilham kaynağı olan o film. Starship Troopers'ı bilmiyorsanız kendisi gerçekten güzel bir eleştiri filmi. Tam olarak bir propaganda filmi değil ama yanlış değilsem işgalcilerin biz olduğu ve ne kadar açgözlü, kibirle çok bilmiş olduğumuzu anlatan bir filmdi. Dediğim gibi ben bu filmi izleyeli birkaç yıl oldu, o yüzden yanlış da hatırlıyor olabilirim. Ama adamların kendi dediği bir şeydi bu. Anlayacağınız Starship Troopers eğlenceli ve bir o kadar güzel bir film. Peki konumuz olan Starship Troopers Extermination nasıl bir oyun? Helldivers'tan iyi mi veya gerçekten kötü mü bir oyun? Buna cevabım kesinlikle hayır. Helldivers iki kadar iyi değil tabi. Biri PlayStation'ın fonladığı bir oyun, diğeri daha az bütçeyle yapılmış film oyunu gibi bir şey. Ama Starship Troopers'ın sunduğu o atmosfer bence Helldivers ikiden çok daha iyi. Helldivers ikide dört kişiyle özgürlük için savaşırken Starship Troopers'ta filmlerdeki gibi koca bir ordu ile, ki bu oyunda on altı kişilik bir ekip oluyor, beraber gezegendeki böcekleri öldürebiliyorsunuz. Sesli sohbeti falan da hesaba katınca çok eğlenceli oluyor. Bu kısımda beni Helldivers ikiden daha çok atmosfere sokabildi. Üstüne bir de oyunun son kısmındaki aşırı kaotik bir böcek sekansı gelince oyundan acayip zevk aldım. Oyunun başında iki üç böcek ile kapışırken bir anda koca devasa bir ordu ile kapışmak ve gerçekten bir takım gibi hareket etmeniz gerekmesi mükemmel olmuş diyebilirim. Sesli konuşmasanız bile size o hissi yaşatabiliyor. Hatta takım arkadaşlarınız da size bunu yaşatabiliyor, emin olabilirsiniz. Bunun dışında oyunda farklı ne var derseniz farklı sınıf seçimleri var. Kendinize uygun bir tane seçip oyuna giriyorsunuz. dört sınıf ve herkes bir tanesini seçiyor. Ondan sonra üst inşası var. Bu üst inşası yine bir takım ile koordine olup yapmanız gereken bir şey. Yoksa böcekler acayip bir şekilde mahvediyor size. Üst inşası da basit değil bu arada. Taktiksel düşürüp neyi nereye koysam daha iyi olur, kendimizi savunuruz dedirtiyor size. Gerçekten güzel bir sistem. Tek sorunum oyunu oynamak için tekrar girdiğimde oyunun açılmaması oldu. Teknik anlamda bir kere oyun çalıştı ama ertesi gün oyuna girmek istediğimde giremedim. Baya baya oyun açılmadı. Umarım bir patch falan gelir de girip daha fazla böcek avlayabilirim. Yani oyunu satın almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hatta alın Discord'a gelin ve beraber özgürleşelim. Nikoderiko The Magical World. Oyundan bahsetmeden önce şunu söylemem gerek. Bu videoda kullandığım oynanış görüntüleri bana ait değil. Çünkü oyunun kodu bana Switch için geldi ama benim Switch'im Lite model. Bu yüzden bende bir ekran kaydı aparatı yok. Bazı kısımlara Switch performanstan bahsederken görüntü değişimi veya kalitesizliği bu yüzden bilginiz olsun. Oyundan bahsedersek, Nikoderiko güzel bir platform. Yapması gerekeni düzgün yapan, hatası olmayan, neredeyse her bölüm farklı bir temada olan iki D ve üç D bölüm dizaynını güzelce yedirmiş, tempoyu farklı farklı binekleriyle sağlayan, basit ama eğlenceli boss savaşlarıyla oynadığım güzel bir platformer'dı. Karakter hareketleri akıcı olması güzel olsa da bütün oyun karakterlerin sadece zıplaması, kayması, eğilme ve koşmadan ibaret olması biraz hayal kırıklığına uğrattı. Ben oyunu yaklaşık iki üç saat oynadım ve iki boss kestim. Şu ana kadar bir tane bile ekstra özellik veya Yeni bir şey elime ulaşmadı. Sadece farklı binekler oldu. Bölümlerde veya bosslarda olsun bu binekler tempoyu biraz arttırmaya çalışmışlar. Yine de oyunun kolaylığı göz önünde alınınca ve neredeyse dört beş saatlik bir oynanış hesaba katınca bence yetersiz olmuş. En azından farklı birkaç özellik olsaydı, ne bileyim çift zıplama olsun veya daha farklı saldırımı sağlayan ufak tefek aletler bence oyuna daha çok çeşitlilik ekleyebilirdi. Ve bende de oyunu oynayacak daha çok istek olabilirdi. Karakter kısıtlı olsa da bölüm dizaynları güzel. Ha bölüm neredeyse sadece koş ve zıpladan ibaret değil. Arada gizli bölümler veya farklı sekanslar olabiliyor. iki D ve üç D'yi çok güzel harmanlayarak bölümlere ayrı bir çeşitlilik katıyor. Karakterler iki D ve üç D'de kontrol etmesi rahatlar. Bölümler tema anlamında aynı olsalar bile oynarken farklı bir bölüm oynatmışlar gibi de hissettiriyor size. Yani sıkılmadığımın garantisini verebilirim. Ayrıca dediğim gibi oyun kesinlikle zor değil ama Switch'in, hatta Switch Lite'ın küçük ekranında bazen neyin ne olduğunu seçmek zor olduğu için birazcık öldüm. Ama dediğim gibi bu oyundan ziyade benim seçtiğim platform ile alakalı bir durum. Yani öyle umuyorum. Çünkü sadece Switch'te denedim ben bu oyunu. Okulda ve dışarıda birini beklerken ya da oturduğumda oyun oynamak istediğim zaman girip kendini oynatan güzel bir oyun. Nikoderiko The Magical World'u platform seven herkese tavsiye ederim. Bence gidip bakmalısınız. Ayrıca zaten basından bile yüksek puan aldı. Yani gidin deneyin arkadaşlar. Kaliteli bir platformer. Evet, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, dediğim gibi Nikodri, Nikodri'ydi sanırsam. Nikoderiko. Nikoderiko. Nikoderico'yu oynayın arkadaşlar. Gerçekten güzel bir platform. Hatta Starship Troopers seviyorsanız filmi en azından. Ben sadece ilk filmi izledim. Çünkü diğerleri o kadar iyi olduğu söylenmedi bana. Yani ben başkasının yalancısıyım. O yüzden nedense bakmadım ama belki bakabilirim. Şu an aklıma oturdu. Her neyse. Starship Troopers'ı seviyorsanız hatta Discord'a gidebiliyorsunuz. Aşağıda Discord var zaten. Gelin belki beraber oynarız. Yani çünkü oyuna patch falan gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. Bir tekrar deneriz hep beraber. Zaten Helldivers iki güncellemesi de geldi. Ben bu videoyu yaptığım sırada Game Awards oldu. Hatta ekstra belki Sonic videosu izlemiş olabilirsiniz. Bilmiyorum yani ne zaman çektim. Her neyse, konumuz bu değil tabii ki. Sonumuz oyunlar dokuzuncu bölümü de burada bitti. Ee, dediğim gibi bu seferlik iki oyun oldu. Kusuruma bakmayın. Bir dahakine yine muhtemelen daha az ama daha uzun bir video olacak. Daha az oyun, daha uzun bir video olacak. Çünkü biliyorsunuz artık oyunu bitirme kararı aldım. Çünkü bunda biraz sürem kısıtlı olduğu için daha yapmam gereken ekstra bir iki video daha var. Bir tanesi sponsorlu bir video. Onu da yakında duyururum zaten. Şimdilik benden bu kadar. Dediğim gibi kanala abone olabilirsiniz. Videoya like atabilirsiniz. Yorumlarda beni eleştirin veya videoya yorum atabilirsiniz. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
G T A altı elimde lan, elimde. G T A altı lan.